Çek çek ama indirimi de alıyorum.
Teşekkür ederim.
Yenge kilo almışsın.
Şey ne kadar televizyon?
Ya Aydın bu çok bol değil.
Ha, hep öyle. Annem de öyle.
Yüz lira diyor ya.
Telefon çalıyor.
Bilmiyorum.
Benim, benim.
Kim bu?
Benim, benim.
Ay o televizyoncu herhalde, bak bakayım.
Hayır.
Alo de anne.
Alo de tamam.
Alo? Kimsiniz?
Ay.
Televizyon için aramıştık ya.
Seray mı?
Evet o o.
E şimdi Aydın'ı da arıyorlar.
Tamam.
Hayır, yengemle konuştu, tamam.
Konuştuk, hallettik onun için.
Ha, konuştu, halletti.
Onun için aramıştı.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ ol çocuğum.
Ha, ay.
Koluna yapışmış.
Ben bir süre gelmem, çok hengame burası.
Niye?
Heyecanlı mı?
Hengame.
Ee, bugün tabii. Ben bunları yedi buçukta aradım. Şeye, torbaya gelmişlerdi.
Biz o...
İyi oldu.
Sevindin mi kardeşin geldi?
E, tabii sevindim. Yalnızlık güzel bir şey değil ki.
E, komşuları ama gelecek yan değil mi?
Bunlar sayılı günler Aydın.
Kim?
Biz gidince.
Yok be, bir hafta sonra gelecek.
He.
Siz o en, şey Derya'nın yerindesiniz değil mi?
Haftaların belli olmaz.
Evet.
E, güzel orası.
Beri
O manzarası.
Ama güneş güneş. Balkonu çok güzel.
Şey, Şelale abla bundan koyuyorum.
E, arka tarafta oturun.
Şelale abla.
Ön verme kapının orada oturup.
Ha öyle.
Oraya koyun masayı.
Şey zaten ağaç var.
Herkes arkaya koyuyor masayı, orada oturuyor.
Doğru.
Herhalde. Hadi ben gidiyorum önden.
Allah'a emanet.
Bay bay.
Hadi öptüm.
Tamam.
Şelale abla kapağını kapat.
Başka ne yemek yaptınız?
He?
Dolma var, barbunya var.
Bir biber dolması, bir
Oo.
Gel
Oh.
de şey, barbunya.
kapasana.
Ama çoluk çocuk yok artık. Sen rahatsın bu sene.
Yok yok.
Ha, evet evet. Ya onlar da gelseydi. Ben seviyorum yavrularım benim.
Çocuklar istiyor ya.
Kuzularım benim onlar, kuzularım.
Kuzu be, onlar kuzuydu vallahi.
Onlar benim kuzularım.
Anne çöpü atayım mı?
Neşeydi.
Biz böyle yalnız tadı
Hadi vallahi bir dua.
Ha.
olmuyor ki.
Bir tane var.
Tabii. Onlar olmadan olur mu?
Aman gönül sen de güvenli.
Aleyhale bayılıyor buraya. Kalp birazcık rahatsız şey ama kalpesi rahatsızlıyor o yüzden.
Evet. Evet, keşke. Evet. Hadi bay. Ay, ay, çok burası hengame. Ay.